Let's get in the fight.
Rumble. Dörtlü streak'teyiz ya. Durumlar fena kötü. Ne oluyor abi? Xerox ne anlatıyorsun sen birader? Oo, Q start Gragas. Aa, o nasıl çarpmaz beni? Abi bu Fiddle toptan çıkacak mı peki, ben anlamadım tam olarak. Ah, W bassam. Neyse, o da öldü. Golem aldı, red alıyor Elise, bak gelmiyor. Bard geldi de yaptı yani.
Pot almadım ya. Aa, Fiddle yine ultiyi çakacak enseme. Of of of. Ne yapıyor lan bu? Deli. E açmayacağım mı? Oğlum mal mısın sen? Nasıl E o? Ha. Topa gelmeyin bir daha ya kanka lütfen. İnsan değilsiniz. Jungle'ımda, support'umda gerizekalılar abi. Nasıl? Abi o kadar çok kişi varken spamlanacak yani doğal olarak. Kanka benle taşacak mı geçiyorsunuz ya? Kanka skill tuttur. Abi ne kadar kötü oyuncularla oynuyorum ya. Aha. Aha. Oğlum bu adamlar ne biçim MR var böyle. O ne oluyordu? Onlara tuşlar falan mı atıyordun ona? Öyle bir şey vardı sanki.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Oğlum. Bak onu denemem bile beni delirtti biliyor musun? Gel. Gel buraya, götünü yakacağım. Varus sen ne kadar ezik bir adamsın ya kanka. Kankacım önündeki adamlara skill tutturamama gibi hastalığım mı var acaba? Adam bundan hoşlanıyor. Kanka takım arkadaşlarım nerede ya? Oğlum. Çık lan çık, yapma. Aa ölmüyor lan bizim adam, neymiş? <laughs> Ya o boş kavga. Aa bitmedi oyun. <laughs> Abi bu ne? Neyse Drake'i aldık Word'de. Oğlum what the fuck? Corki de çok vuruyor lan. Ve net en fazla etken geliştirme Merkür geliştirmesi. Ama bizim çara çok şart değil ya, öyle bir problem var. Aha öldürün şunları lan. Oo vur oğlum Varus. Dur sen öleceksin, ne yapıyorsun? Ezreal PK mı bu zamanı? Yok. Çok iğrenç bir oyundu bu arada ya. Gerçekten midem bulandı. Torpilsiz mi Ebru? Neyin boykotu yapıldı canım kardeşim? Söyler misin bana? Hadi söyle. Hadi boykotlar hakkında konuş. Ne kadar bilgili olduğun, konulara hakim olduğun.